Zaman sonra bir on birde forma şansı buldun. En son sanırım Ankaragücü maçıydı. Güzel de bir asistin vardı orada. Hatırladım, yanlış hatırlamıyorsak. Neler hissettin bugün yeniden on birde olmak ve bugün böyle bir galibiyet?
Öncelikle çok mutluyum. Şeyde de söylediğim gibi bu galibiyete çok ihtiyacımız vardı. Benim maçtan çok mutlu olduğum bir şey vardı sahada bugün. Altyapıda beraber oynadığım çoğu arkadaşımla beraber tekrar aynı sahayı paylaştım. Zaten Trabzonspor altyapısında olmak büyük bir şey. Eğer zaten burada bulunuyorsak kaliteli oyuncularız demektir. Bugün onları sahada görmek, onlarla beraber oynamak benim için çok duyguluydu. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Uzun zaman üstüne ilk defa süre buldum bu kadar uzun. Teşekkür ediyorum.
Arif, uzun zaman süre süre buldun değil mi? Bu süreç içerisinde kendi gelişimini nasıl sağladın?
Son zamanlarda zaten çok iyi çalışıyorduk. Hiçbir zaman yılmadık, bıkmadık. Her zaman bu fırsatı bekliyordum. Elimden geleni her zaman yapmaya çalışıyordum antrenmanlarda. Hocama da çok teşekkür ediyorum. Bana güvendi, bu formayı bana verdi. İn-, İnşallah bundan sonra da bırakmak istemiyorum. Elimden geldiği kadar her şeyimi vermek istiyorum bu sahada Trabzonspor adına.
Peki Arif'in sol önde olur mu? Sol bek olmak üzere diyelim. Sol önde olur mu?
Bakalım, göreceğiz. Hocamız uygun görürse elimizden geleni yapmaya çalışırız orada da.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Evet, yine sorularınıza başlayabiliriz.
We are going to start with the questions.
Tebrik ederim öncelikle.
Of course, congratulations first of all.
Ve gol krallığında birinci sıraya yükseldi.
Of course.
Neler hissediyor ee, bugünkü e, maç sonrasında topu da aldı hatıra olarak.
Now you scored many goals today. What do you want to say? You have the ball, you know, as the memory of for today.
Duygu düşüncelerini alalım ve takımın da bu galibiyete gerçekten çok ihtiyacı vardı.
What do you want to say? Any you know, feelings? Of course, the team really needed this win.
İki duygu bir arada yaşadı.
And, you know, both feelings together. What do you want to say?
Uzun zaman sonra Trabzonspor hat-trick yapan bir oyuncusu.
Yes, first of all,
Yeah, after a long while, you know, Trabzonspor player had scored a hat-trick today in Trabzon.
yes. No, first of all, I'm very proud of the sorry, very proud of the team, very proud what we uh, achieved today, because we knew that uh, today will be an important game for, for us and for the mental of the team. So I'm very happy that we had a score like this, and personally, of course, I'm, I'm very happy. I was waiting for a moment like this because I know what the fans, what the club expect from me, and uh, now I feel like I finally arrived. I worked hard for this moment, and yeah, I'm very happy.
Öncelikle takımımla ve takımımla birlikte bugün başardıklarımıza gurur duyduğumu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü bugün gerçekten önemli bir galibiyetti bizim adımıza. Bugün alacağımız galibiyet sadece bir galibiyet anlamı değil, aynı zamanda da mental anlamda bize büyük destek olacak bir galibiyet olacaktı. Dolayısıyla böylesine bir maçta bu hat-trick'le takıma katkıda bulunmak benim adıma da çok önemliydi. Ben aslında bu, bu anı beklemiştim çok uzun süreçtir. Çünkü insanların benden beklentilerinin farkındayım. Kulübümün ve taraftarların benden beklentilerinin farkındayım. Ben de o beklentilere karşılık verebilmek için uzun aylardır Sıkıca çalışıyorum açıkçası. Bu anı beklemiştim çok uzun süreçtir. Benim adıma da bugün bu galibiyette böylesine katkıda bulunabilmek çok önemliydi. Çok mutlu hissediyorum kendimi.
Ercan, bireysel anlamda da tabii transfer süreci de Trabzonspor'a e, dört buçuk aylık bir süreçte oldu.
Individually, of course, your transfer period was almost four months and a half.
Kendi bireysel performansını, Türk futbolunu ve bundan sonraki hedeflerini bizlere açıklayabilir mi?
Your individual performance, you know, your Tur- Turkish football and your next targets. What do you want to say about everything?
Yeah, of course, uh, it was a long period and difficult time for me, but I was very happy to came for Tra- to come to Trabzon because uh, this was the only thing what I wanted. And uh, of course, it's a different league, it's a different country, and I needed to adapt to it first. But uh, like I said before, now I feel like I finally arrived, and uh, I'm very happy still to be here. Very proud.
Öncelikle uzun ve zorlu bir süreç oldu benim adıma tabii ki, asla kolay olmayan bir süreçti ama sonunda Trabzon'a, Trabzonspor'a katılmak, burada olmak beni çok mutlu ediyor. Bunu söyleyerek başlayabilirim. Aslında diğer sorunuzla ilgili de şunu ifade edebilirim size. Çünkü burası farklı bir lig, farklı bir ülke. Tabii ki öncelikle adaptasyon süreci için, buraya alışabilmeniz için bir süreye ihtiyacınız var. Daha önce de belirtmiştim aslında. Tabii ki bir süre ihtiyacım vardı ama bugünle birlikte sanırım döndüm ve o artık o adaptasyon sürecini aştım diyebiliyorum ben de.
Evet, başka soru var mı?
Trabzonspor taraftarları da aslında uzun zamandır Cham'dan bir çıkış bekliyordu.
The fans of Trabzonspor also was expecting, you know, this kind of, you know, performance.
Aynı zamanda bu takımı, e, yani bunu takımdan da bekliyorlardı. Buradan bir e, taraftarlara mesajı olur mu?
Also from the team, also any message to the fans, like you're, you're, you're like you're back or you're on the path.
Hani geri döndük, geliyoruz.
I mean, what do you want to say?
No, yes, I just want to say thank you. Uh, I, I felt the love since I was in talk with Trabzon since now, I think seven months, eight months. I felt the love every day from the club. I'm very, very, very glad to be here. Like I said before, it was no other club where I wanted to go. It was a diff-, di-, uh, difficult period for me, of course, but yeah, I'm very, very glad to be here. And, uh, now I hope things will get better in the city and with the club as well.
Taraftarlarımıza teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü aslında yedi sekiz aylık bir transfer sürecinden bahsediyor olabiliriz toplamına baktığınızda. O yedi sekiz aylık sürecin tamamında taraftarlarımızdaki o sevgiyi, bana gösterilen o sevgiyi derinlemesine hissettiğimi söyleyebilirim. Başka tabii ki yerler de vardı ama ben sadece Trabzonspor'a katılmak istemiştim ve benim isteğim oldu uzun süreçtir sonra. Bugün de aslında bahsettiğim gibi benim için çok önemliydi. Tekrar ben de döndüğümü hissedebiliyorum. Onlara o sevgiyi hissettiğimi söyleyebiliyorum. Ben de bunun için, bu sevgiye layık olmak için çalışmalarıma devam edeceğim tabii ki. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Ercan, Şenol Hoca yorumu da alabilir miyiz kendisinden?
And uh, what are your comments on the coach? What do you want to say about him?
No, uh, <laughs> I want to say I want to say thank you because, uh, he talked a lot with me. He told me what he expect from me, and, uh, yeah, today I show it, and, uh, I just need to keep working, keep working because he know he knows my talent. He always tell me I'm maybe the most talented guy, but I need to switch things up, and this was what I did today. And then yeah, Many times if a coach says something, it happens. So it's kind of funny. And I want to say thank you to our second coaches and third coaches too, because we worked a lot this couple of weeks with scoring goals, and today we had kind of transition that we train off, and I want to say thank you, of course.
Öncelikle hocalarımıza, hocamıza teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum ben de. Çünkü benimle hoca uzun süren görüşmeler yaptı. Neler istediğini, neleri yapmam gerektiğini, neleri yanlış yaptığımı ya da neleri daha iyi yapabileceğimi bana ifade etti. Yeteneğime her zaman inandığımı, belki gördüğü en yetenekli oyunculardan biri olduğumu söyledi her zaman. En yeteneklilerden birisisin ama şunları bu şekilde yapman gerekir ya da bu şekilde daha doğru olur şeklinde uzun süren görüşmeler yaptık. Ona da teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda yardımcı hocalarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü son haftalarda özellikle onlarla birlikte bu çalışmaları yaptık. Goller atabileceğimizi zaten konuşmuştuk. Onlar da bana inanmışlardı. Onlara da ayrıca bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum ben de.
E, şey sormak istiyorum ben. on numara, on numara pozisyonunda oynamasına rağmen bugün seksen altı kez topla buluştu.
You, even though you're playing, you know, in, you know, number ten position, eighty-six times you received the ball, you scored many goals, you, you assisted.
Asistleri, golleriyle de maçın önüne çıktı ve bir Trabzonspor'da uzun zamandır bir sıkıntı vardı.
Trabzonspor had problems because the players were afraid to take responsibility inside the pitch.
Oyuncular sorumluluk almaktan kaçınıyordu. Artık e, takımın lideri benim diyebiliyor mu?
Can you say that you are the leader inside the pitch?
Yeah, that's, that's the type of guy I am. That's why I came to Trabzon, because I know it's a huge club with huge, uh, expectation. So that was one of the reasons why I really wanted to come, because I'm not a guy who's afraid of things. Uh, I play football for pleasure, and, uh, that's why I think I'm at the right club, because, uh, they expect, uh, us to be great every day, to work hard, and even in games to be there. So, uh, yeah, I'm a guy who takes responsibility. I'm, of course, I'm not the guy who speaks a lot, but I, I try to speak with my feet.
Ben de aslında tam bu tarzda birisiyim diye kendimi tarif edebilirim. Çünkü saha içerisinde sorumluluk almaktan hiçbir zaman kaçan birisi olmadım. Her zaman elimden gelen en iyisini yapmaya, örnek olmaya çalışan birisi oldum. Trabzonspor çok büyük bir kulüp, dev bir kulüp. Ben de buraya geldiğimde bu karakterimle, kendi özelliklerimle <clears throat> yapabileceğim en iyi şeyleri yapmaya çalışıyordum her zaman. Ben futboldan zevk almak için futbol oynayan birisiyim. Her zaman en iyisini yap-, vermeye çalışan birisiyim ama her, hiçbir zaman sorumluluk almaktan kaçan birisi olmadım. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ben de belki aslında saha içerisinde çok fazla konuşabilen biri değilim ama ayaklarımla örnek olmaya çalışıyorum. Aslında ben konuşmayı ağzımla değil, ayaklarımla yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde örnek olmaya çalışıyorum herkese.
Hocam, e, Şenol Güneş bir açıklamasında takımdaki duygu kırıklığının e, istikrara bir türlü yakalayamama sebepleri olduğunu ifade etmişti.
Hmm. You know, coach in one statement that, you know, because the, one of the reasons was like, you know, the team was having downs in the feelings.
Önümüzdeki haftalarda zorlu bir periyot kendilerini bekliyor.
But in the next weeks, you know, a tough period is waiting for us, especially in three weeks' time, we are gonna play against Galatasaray in an away game.
E, özellikle üç hafta sonra Galatasaray'la deplasmanda bir maç var. Bugünkü tempoyu e, taşıyabilecekler mi? O e, konsantrasyonu yakaladılar mı?
Do you think you will carry this rhythm to these matches? Do you think you caught, you know, this concentration now?
Yeah, that's what I just tried to say before, that it was very important that we win this game and that we win it in style, you know, like now we're in a very good mood. Every player, of course, is happy for the win, and I think it was very important with us, and now it's important to go with the flow. I know we will have some difficult games, but, uh, yeah, we are Trabzonspor. We are one of the biggest clubs in the country. So, uh, yeah, that's the most important thing for us, to win games. We need to win for the city, for this club, which I said that have huge expectation in us, and I'm, I'm sure we will, we will keep it.
Aslında ilk sorunuzda da bahsetmiştim. Çünkü bugün galibiyet alabilmek sadece bir galibiyetten öteydi bizim adımıza. Mental olarak da bize büyük katkılar sağlayacaktı. Gelecek adına bizim önümüzü açacaktı. Bugün görüyorsunuz aslında bugünkü galibiyet sonrasında her oyuncu mutlu. Bugün kazanmak önemliydi ama bu şekilde kazanmak belki bizi daha da mutlu etti. Bizim adımıza gerçekten kolay olmadı tabii ki buraya gelebilmek ama biz de şehir için, kulübümüz için de elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bugün yine daha önce de bahsetmiştim. Bugün şehrimiz mutlu, takımımız mutlu, herkes mutlu. Dolayısıyla bunu bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde doğru yoldayız diye düşünüyorum ben de.
Ercan, bir fotoğraf alabilir miyiz? Şeyle, topla.
Ben şöyle beraber alalım.
A photo with the ball.
Together.
Şöyle yapalım.
Can you please go there, you know, just a little bit?
Banza. Ee, Can.
Can.
Tamam.
You gave me your phone, it was ringing.
And I have my mom called.
Ercan, en çok hangi golünü beğendiğini sormayı unuttum.
Üçüncü gol.
She's asking which one was your favorite goal.
Dedi mi?
The first one.
Ben diyorum üçüncü gol.
Hı?
The first one, that's one.
İlk gol.
İlk gol. Herhalde.
Bence üçüncü gol ilk golden daha zor diyor ya.
Thank you.
Ercan sağ olasın. Eyvallah.
Arkadaşlar.
Arif konuştu. Arif konuştu mu?